Evet, bugün güne bir tane bir dilim ekmekle başlıyorum. Üzerine tereyağı süreceğim. Sonra üstüne bal süreceğim. Bu sabah yarım maraton koşacağım ilk defa. O yüzden çok heyecanlıyım. Onun için. Ee, koşudan önce de çok böyle midemi zorlamayacak şeyler yemek istiyorum. O yüzden bir tane muz yedim sabah kalktığımda. Saat sekiz buçuk falan. Ee, bir dilim ekmek balla. Bir de belki Red Bull içerim koşudan önce. Ve bugün son gün, yani iki ayın ardından bitiyor. Son defa belki burada <laughs> kahvaltı yapıyorum. Çok güzeldi yani iki ay çok verimli ve eğlenceli geçti. Yani dinlenememiş olabilirim ama gerçekten umurumda değil yani. Çok güzeldi. Ve iki ayın son gününde de böyle koşuyu bıraktım. Aslında buraya geldiğimden beri ben yarım maraton koşmak istiyordum ama son güne nasipmiş. Bugün bir de daha koşudan geldikten sonra eşyalarımı hazırlamam lazım. Dün akşam da sahildeydik. O yüzden gece on iki gibi geldik. Yani çok da uyuyamadım aslında. sekiz dokuz saat uyumak istiyordum ama yedi saat falan uyudum. Bunu da sabah sabah hiç içmek istemiyorum ama. Geçen ben Brighton'daki Decathlon'dan bunu aldım. otuz beş pound, zaten çok ihtiyacım vardı böyle uzun koşularda falan yani. Koşu yeleği bayağı haznesi var. İçinden de böyle su şeyi çıktı. bir litrelik. Yani bunu pek anlamadım nasıl içeceğim koşu sırasında ama bunu da içini yıkadım, lazım olur. Evden çıktım, şimdi hazırlıkları yaptım, yeleği giydim. Yeleğin arkasındaki suyu doldurdum. Tadı çok kötü ama olsun. En azından durmayacağım yani su için. beş buçuk pace ile koşsam, e, yüz on beş dakika yapıyormuş. Yani iki saatin hemen hemen yakınında, inşallah yapabilirim, bilmiyorum.
Kulaklığımın şarjı yüzde otuz kalmış. İnşallah valla iki saat dayanır. Valla hiç dayanacağını düşünmüyorum ama inşallah dayanır. Ya iki gündür şarja takacaktım, unutuyorum. Çok çok kötü oldu ya valla. Evet, bir kilometre oldu. Galiba beş kırk pace falan. Kulaklığımı çıkarttım, yani şarjı yirmi bir kaldı. Daha sonrası için saklayacağım. Çantamda su acayip sallanıyor. Onu pek sevmedim hiç. Yapıyoruz, zor olacak. Ama zoru seviyoruz, haydi. yedi buçuk kilometre oldu. İlk dört kilometre acayip zordu yani. Şurama bir ağrı girdi. Son bacaklarım kötüydü. beşten sonra biraz daha otomatiğe bağladım ve daha iyi şu an. Bakalım nefesimi de azıcık toplayabilirsem. Şu an pace iyi ya, beş buçuğun altında gibi. Bakalım durmadan inşallah yapacağız. Şu an sahil kenarına geldim. Burası acayip sıcak. Ya bugün de ayrı bir nem var, anlamadım. Bir de saat on bire geliyor galiba. Uf, sıcak çok etkiliyor ya. Devam. Let's go. Tam tamına iki aydır buradayım. Son gün şöyle bir yere geldim. Böyle bir yer keşfettim. Banklar ve yani küçük bir pit stop vereyim dedim. Böyle bir yere gelmişim yani. Çok güzel ya. Let's go. Son on bir kilometre. Yarladık sayılır ya. Güzel. Hayat güzel ya. Of, çok güzel. Koşuyordum, şurama acayip bir ağrı girdi. Azıcık oturmam lazım ya valla. Koşamıyorum, acayip kötü bir ağrı girdi. Abi çok yoruldum. Kaçıncı kilometredeyim hiç bilmiyorum. on beşte olabilir, on yedide olabilir. Ama acayip yoruldum ve yokuş çıkıyorum. Bu arada kulaklığımın şarjı da bitti. Bizim evin oraya geldim. Garaja yeleğimi bıraktım. Valla üstümden bir yük kalktı, güzel oldu. Zaten son üç kilometrem kaldı. Yapacağım ya. Şuramdaki harbi geçmiyor yani. Onunla koşuyorum gerçekten.
Büyük ihtimalle solunumla bir alakalı ama tam da çözemedim, neyse. Bitti. Yaptık. Yaptık. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Half maraton koştuk. Yani bacaklarımı şu an hissetmiyorum. Ve kollarım böyle, hani kollarım koşarken böyle yaptım bile kollarım bile acıyor yani. Ama yaptık bir şekil. Şu an burada parka geldim, oturdum, yaptım. Eve giderim, duş alırım, kahvaltı yaparım. Çok karnım da acıktı. Saçım <laughs> Saçıma bakmayın, çok kötü zaten. Evet, şimdi kıyafetleri topluyorum. Saat bir oldu. Kıyafetleri toplamak bayağı zaman alacak çünkü yani bayağı kıyafet var. Şuralar falan full dağınık yani, şuraya bir göster. Yani şura bayağı dağınık. Koşu sonrası bunu yiyorum. Bir tane bundan yedim. Metroya benziyor. Bir tane daha mandalina aldım. İkinci mandalina. Bir de burada karbonhidrat gibi bir şeyler var. Şimdi ben duştan çıktım. Ee, valizler konusunda da bayağı bir ilerleme kaydettik. Valizler yani doldu sayılır. Yarın sabah son son artık eşyalarımızı koyacağız ve havalimanına doğru gideceğiz. beş beş buçuk gibi evden çıkacağız. Yani bugün artık son gün diye bir fish and chips yiyelim diyoruz. Büyük ihtimalle fish and chips yiyeceğiz ama canım pizza da azıcık istiyor. Ee, belki ondan sonra son artık bir sahile gideriz. Şimdi biz pizzacıya geldik. Burada Yannis diye bir yer var. Buraya ikinci gelişimiz. Margarita pizza söyledik. Ee, sarımsak, sarımsak, sarımsaklı ekmek ve chips var. Biz bir yere geldik şimdi. Son son burada artık vakit geçiriyoruz. Bir tane arkadaşımız gelecek. Ee, o da bugün Londra'ya gitti. Bir yerde onu bekliyoruz. Vay be. Günaydın. Artık gitme vakti. Sadece küçük eşyaları valize koyuyoruz. Bitti sayılır. Evet, artık gitme zamanı geldi.
Şu an biz havalimanındayız. Valizleri verdik. Güvenlikten geçtik. Pret a Manger'e oturduk. Ben bir tane sandviç aldım böyle e, pesto, avokado ve tavuklu. Daha kapının belli olmasına iki saat var. Öyle boş boş oturuyoruz. Güvenlikten geçerken böyle ayakkabımızı falan çıkarttırdılar. Sonra işte üstümü aradılar. Yani böyle en titiz arama aramaydı diyebilirim. Şimdi Starbucks'a geldik. Bir tane karamel macchiato aldım sıcak. Evet, havalimanına geldik şimdi. Valizleri aldık. Ee, ve burada da iki ay Eastbourne ve Londra serüveni sona erdi. Beni izlediğiniz için, bu iki ay boyunca yanımda olduğunuz için teşekkürler. Bir sonraki video ne zaman olur hiçbir fikrim yok ama en kısa sürede görüşmek üzere. Bay bay, kendinize iyi bakın.
Till I drive you away. I know what you'll say. You say, oh, sing one you know. But I promise you this, I'll always look out for you. Yeah, that's what I'll do. Say I, I say I, my heart is yours.